Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ehline Soralım'ın değerli izleyicileri, her hafta bahçelerde, tarlalarda, çeşitli vilayetlerde, illerde, ilçelerde, köylerde sizlerle beraber oluyoruz. Ve bu beraberliğimiz esnasında çiftçilerimizin ürettik, ürettiği mahsulleri en iyi seviyeye nasıl getiririz anlatıyoruz ve sizlere bir şeyleri yansıtmaya çalışıyoruz. Bugün de değerli hocam Orhan Nurdoğan, Hafız hocam, yani şu anda karşımda canlı bir Kur'an-ı Kerim var. Bu bizim için çok büyük bir nimet.
Teşekkür ederim.
Bugün de o yapmış olduğumuz çalışmaların, nimetlerin insan oğluna nasıl geldiğini ve insanoğlunun bunlara e, nasıl karşılık verdiğini muhabbet edelim diye değerli hocamı davet ettik.
Allah razı olsun.
E, bu konunun dini boyutunda hocamdan öğrenelim istedik. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Evet, e, konuyu anladınız anladığım kadarıyla.
Evet.
Buyurun, e, sizin dilinizden yeryüzündeki nimetler üzerine biraz sohbet edelim.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Biraz canlı.
Bize e, özellikle böyle bir vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Enver e, kardeşimin misafiriyiz. Gerçekten yani e, Allah'ın nimetlerini birebir olarak toprakta görmek o ayrı bir nimettir zaten. Öncelikle Ehline Soralım programındaki bu çalışmalarından dolayı ben de sizlere teşekkür ediyorum. Ve gerçekten çok faydalanıyoruz.
Sağ olun.
Toprağın dilini daha iyi anlamaya çalışıyoruz. Şimdi öncelikle biz e, Cenab-ı Hak bizleri topraktan yarattı. Ve e, nimet olaraktan da yine rızık olaraktan da Rabbim bizim rızkımızı topraktan veriyor.
Evet.
Toprak bizim mayamızdır.
Evet.
Toprak bizim her şeyimizdir. Toprak bizim annemizdir. Değerli seyirciler, Cenab-ı Hak şu ayeti kerimeyle başlamak istiyorum ben. İbrahim suresinin otuz dördüncü ayetinde e, Rabbimiz şöyle buyuruyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve atâkum min kulli mâ seeltumuh ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha innel insane lazalumun keffar. Rabbimiz ayet-i kerimede buyuruyor ki O size, Cenab-ı Hak size kendisinden istediğiniz her şeyi verdi. Yani öncelikle e, Bismillah, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ takvim.
Evet.
Yani Rabbim öyle buyuruyor ki ben insanı yarattıklarımın en şereflisi. Yani insanoğlu yarattığı bütün mahlukatın canlı cansız her şeyin en şereflisi insandır.
Bu bile başlı başına bir nimet.
Evet. Ve ve yani dünyada canlı ve cansız yarattıkları her şeyi de yine ben insanın hizmetine verdim diyor.
Evet, şu büyüklüğe bak.
Yani dünyada evet, dünyada hiçbir şey insana hizmet etmeyen hiçbir şey yoktur.
Buna şahidiz.
Yani evet, yani ve bunların en şereflisi Allah muhafaza, Allah'ın bunca vermiş olduğu nimetlere, yani önce Allah'a şükür, efendime söyleyeyim, Allah'a iyi bir kul olmayıp nefsinin ve şeytanın esiri olan insanlar da Allah muhafaza, yani bu yaratıkların canlı ve cansız her şeyin en alt seviyesine, yani Allah muhafaza, Nebe suresinin sonunda da ya leyteni kuntu turabe, o iman etmeyen kafirler öyle bir bağıracaklar ki ya leyteni kuntu turabe, ya Rabbi, yani keşke diyor e, ha, yani toprak olsaydım da hayvan olsaydım. Topra- hayvanların toprak olduğunu görünce böyle bir haykırışla Allah'a yalvarıyor ya. Onun için değerli seyirciler, gerçekten yani Rabbimizin bize vermiş olduğu her nimetlere bizim her zaman çok şükretmemiz lazım. Yani bela ve musibetlere hamddır.
Evet.
Bela ve musibetlere hamd edip nimete her zaman için arttırması için Allah'a şükretmemiz lazım.
Şimdi konuyu biraz farklı boyuta çekmek istiyorum.
Evet.
Ülke gündeminde biliyorsunuz ki dünya gündeminde kıtlık senaryoları çizilmekte.
Evet.
Ve insanları açlıkla korkutmaktalar. Bu şeytanın yaptığı bir iş aynı zamanda, değil mi?
Evet.
Ve e, şu anda biz Türkiye'nin gezmediğimiz köy, kasaba, şehir hiçbir yeri kalmadı. Ve bu çalışmalar uluslararası boyuta da taşıdık. Yaptığımız çalışmada toprağı tanıdığınızda toprağın yaşayan bir canlı organizma olduğunu gördük.
Evet.
O canlı organizmanın dilinden anladığınızda size Bir elma olarak,
Evet.
bir hurma olarak, bir mandalina olarak, bir muz olarak, bir patates olarak, bir işte fıstık olarak vesaire, çay olarak geri dönüyor.
Evet.
Şimdi öyle bir mekanizma kurulmuş ki, öyle bir ilimle kurulmuş ki ince ince işlenmiş. Şöyle anlatacağım hocam. Toprağı incelediğimde toprak organik maddesini artırdığınızda topraktaki var olan, toprağın ihtiyacı olan bitki besin elementlerini çözüyor.
Evet.
Yani topraktaki o canlı organizmalar organik maddeden besleniyor.
Evet.
Organik maddeden beslenen o canlı organizmalar kimyasal gübreyi çözüyor. Kimyasal gübreyi bitkinin alabileceği kıvama getiriyor. Mekanizmaya bak.
Evet.
İlme bak.
Evet.
Ve o kök tarafından alınıyor. Yaprakla kök arasında mükemmel bir mekanizma kurulmuş.
Evet.
İki boru gidiyor.
Evet.
Bunun birine kislem diyoruz biz. Yani Mayıs'la birlikte toprak canlanıyor biliyorsunuz.
Evet.
E, cemreler düştüğünde birinci, ikinci, üçüncü cemre diyoruz ya.
Evet. Her şey.
Suya düşüyor. İşte havaya düşüyor, toprağa düşüyor. Ve toprak canlanıyor. Topraktaki var olan kökün o topladığı bitki besin elementleri ve su orada güzel bir karışım oluyor. Sürgün olarak yani o borulardan dallara ulaşıyor. Dallar çiçek açıyor.
Evet.
Ve diğer her canlıyı çift yaratmış Rabbim bir de.
Değil mi? Evet.
Tabii. Şimdi ondan ona harikulade bir tozlama, rüzgarla, arıyla, yani kökten başladık, üste çıktık. Aşağıdaki bitki besin elementleri yukarı çıktı, su yukarı çıktı, ağacı canlandırdı, güneşten enerjiyi aldı, fotosentez yaptı, havadan hidrojen aldı, azotu aldı. Ondan sonra ve kökle bağlantıyı, iletişimi kurdu, meyveye döndü.
İnsanoğluna evet.
Evet, meyveye döndü. Meyveyi büyüttü. Ağacın direncini potasyumla artırdı. Fosforla köklendirdi.
Evet.
İşte mikro elementlerde de şekerlendirdi, tatlandırdı, büyüttü, kıvama getirdi, önümüze koydu.
Önümüze koydu. Yani şu evet, şu elmanın, hurmanın olduğu gibi.
Kim ne uğraştı bunlar? Dağdaki meyve bile Bununla birlikte büyüdük.
Evet.
Şimdi ayetlere baktığımızda Allahü Teala'nın ayetlerde çok güzel e, mesajlar verdiğini görüyoruz.
Evet.
Bunu da sizin dilinizden dinlemek e, ve bunları bütünleştirmek, e, kamuoyuna doğru bir şekilde yansıtabilmek için çok çok önemli.
Allah razı olsun. Tabii ki de, tabii ki de. Evet.
Evet hocam, sizi dinlemeye devam edelim.
Şimdi e, sizin de buyurduğunuz gibi Cenab-ı Hak Rahman suresinde فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Yani o halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz?
Evet.
Yani siz diyor ayet-i kerimede, yani Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız onları sayamazsınız. Sizin de demin e, bahsettiğiniz gibi yani e, Cenab-ı Hak yani bir yaratmış olduğu elmanın içerisine yani bu şeker ne zaman katıldı oraya? Değil mi?
Evet.
O ekşi ne zaman katıldı? Onun için e, insanoğlu gerçekten nankördür. Çünkü demin bir kıtlıktan bahsettiniz.
Evet.
Şimdi insanlar Allah'tan uzaklaştıkça, yani Allah'a olan kulluğunu azalttıkça eşyanın, bakın eşyanın değeri artar. Günümüzde şu anda baktığımız zaman değil mi öyle bolluk var ki,
Evet.
buraya özellikle vurgu yapmak istiyorum.
Yok yok, ha masamızda görüyorsunuz.
Yani öyle bir bolluk var ki ama insanlara baktığınız zaman adeta bir yani yokluk gibi bir darlık çekiyorlar. Çünkü bizler bu nimetlere, yani Allah'ın bu kadar vermiş olduğu nimetlere şükürden uzaklaştık. Allah'ı unuttukça, Allah muhafaza, nefis ve şeytanın nam meyil ettikçe, onun yoluna gittiğimizden dolayı bütün yani eşyanın değeri artar diyor. Yani Allah'tan uzaklaştıkça eşyanın değeri artar. Arttı mı?
Bu da kaybetme korkusu başlar.
Tabii canım, yani eşyanın değeri şu an gerçekten her şeyin değeri pahalılık. Yani biz kul olarak, ümmet olarak gelin hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılalım. Yani şimdi Allah'tan gereği gereği gibi korkan bir kul yalan söyleyebilir mi? Yalanla iman bir arada durmaz diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peki ben yalan söylersem benim imanım gider, gidebilir. Korkusu yaşayan Allah'tan korktuğu için nasıl yalan söyleyecek?
Yalan söyleyemeyen bir adam da yanlış yapamaz.
Yani yanlış yapılmaz tabii ki de yani. Bakıyorsun mesela öyle bir fahiş fiyatlarla karşılaşıyoruz değil mi?
Evet.
Onun için e, burada yani biz her zaman için yani Allah'ın ne diyor? Yani tövbe kapısının her zaman için açık olduğunu biliyoruz. Bakın Allah'ın tövbe kapısı. Bir şey daha burada vurgulamak istiyorum. Rabbimiz ayet-i kerimede buyuruyor. وَقِيلَ مَنْ رَاقْ diyor. Yani e, can ayaklardan çekilip boğaza geldiği zaman işte senin tövben geçersiz.
Evet.
Senin tövben geçersiz. Can geldi boğaza, evet can geldi boğaza takıldı. E senin tövben geçersiz. Mesela e,
Evet.
Firavun da tövbe etti. Enver Bey.
Evet.
Firavun da tövbe etti.
Ama son anda etti.
Ama işte tövbesi geçersiz oldu. Nasıl tövbe etti? Musa Aleyhisselam ve kavmi e, denize girdi. Devam deniz mesela açıldığında e, Firavun ve adamları da denize girdi.
Deniz kapanmaya başladı.
Şimdi Musa Aleyhisselam ve adamları ona e, tabi olanlar karşıya geçin geçti. Kar, yani onların çıktığı istikamet kapandı. Firavun ve adamları geri dönüp onların geldiği istikametinde denizin birleştiğini görünce dedi ki ben imanı tövbe ediyorum. İşte o tövbe geçersiz. İşte o can boğazda gelmeden önce bizim tövbe etmemiz lazım. Allah'ın senin için verdiği bu kadar nimetlere her zaman için şükretmemiz lazım.
Evet.
Cenab-ı Hak bizim şükrümüzü artırsın.
Amin. Amin hocam.
Cenab-ı Hak yani kendine iyi bir hakiki güzel bir kul olmayı, Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de iyi bir ümmet olmayı Rabbim bizlere nasip-i müyesser eylesin.
Amin. Amin hocam.
Yani Allah'tan gereği gibi korkmayı, yani alışverişimizde Allah bana nedir?
Yaptığımız işlerimizde
Ama şu anda dikkat ettiyseniz gel her konuda, yani biz şu an el nedir?
ya şimdi komşuya göre yaşayan bir toplumuz.
Evet. Yani ama Allah nedir dememiz lazım.
Evet. Topluma göre yaşayan bir toplumuz.
Evet.
Ön yargılıyız. En büyük en büyük sıkıntılardan bir tanesi.
Evet. Evet.
Bunların hepsini inşallah ülkemizdeki insanlarımız idrak ederek, e, anlayarak bu kötü huylarımızdan vazgeçmeyi Rabbim hepimize nasip etsin.
Amin inşallah.
Benim temennim bu.
Amin inşallah.
Hocam sohbet aslında çok geniştir.
Evet, çok geniş.
Derinlemesine. Ee, buraya geliş amacımız da biliyorsunuz e, Rahmetullah Nasrettin Hoca'yı anmak idi.
Evet. Evet.
Ee, yarın kısmet olursa onunla ilgili bir e, programımız olacak.
Allah izin verirse inşallah.
E, şu anda ben e, amacına uyduğunu düşünüyorum. Siz de kısa bir tilavet dinleyip e, bu konuyu tatlı bir Kur'an'la bağlayalım istiyorum. E, buyurun.
Hay hay hay. İnşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. <clears throat> سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Rabbim bizleri nimetlerine şükreden, onun yolunda kul olabilen, Resulullah'a ümmet olabilen kullarından eylesin. Hocama güzel tilavetinden ve sohbetinden dolayı teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki Ehline Soralım programında buluşmak üzere.
Evet, ben de teşekkür ediyorum.